Tanıyalım.
Hoş bulduk, merhabalar. Bursa Şehir Hastanesi'nde, ismim Sibel Selçuk, Bursa Şehir Hastanesi'nde endokrin hemşiresiyim, çocuk endokrin hemşiresiyim. on beş yıllık ankilozan spondilit rahatsızlığım var. Ee, yirmi iki aydır da Painless'ı ve diğer ürünleri üzerimden bir gün dahi, bir saat dahi ayırmadım. Ve geçtiğimiz hafta romatolojiye gittiğimde çok güzel bir sonuç aldım. Yani, e, ürünlere zaten güveniyordum. Ürünler çok iyiydi. Yaşam kalitemi yerine getirmişti. Sabah tutukluklarım kalmadı. Çok iyiydim. Ama geçtiğimiz hafta tescilli M R sonuçlarım ve romatoloji uzmanı dedi ki bana hastalığın gerilemiş. Üç kez M R sonuçlarıma baktı ve, e, sedimentasyon değerlerim otuz birden aşağı, en az otuz bir değerim vardı. on beşe düştü ve M R sonucuma göre E, sakroileitim, aktif sakroileitim, yani bu ne demektir? Sakral bölgede iltihabım tamamıyla yok olmuş ve sadece eski geçirdiğim ataklara ve iltihaba bağlı olarak yağlı kemik iliği dejenerasyonları mevcut ve şu an çok iyisin dedi, hastalığın gerilemiş, ne yaptın hemşire hanım bilmiyorum ama devam et dedi. Gerçekten ürünler çok güçlü. Yani ürünlere inanmayan, e, ben, e, hala sorguluyorum neden inanmadıklarını. Ben zaten güveniyordum ama bu sonucum benim için kapı gibi bir belge oldu.
Kocaman bir alkış Sibel Hanım'a. Süper.